Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, sosyal medya hesabından yaptığı çarpıcı açıklamalarla altın yatırımcılarını yoğun manipülasyon konusunda uyardı. Memiş, yıl sonuna kadar altın fiyatlarında yarın sert yükseliş, sonra sert düşüş şeklinde hareketler olacağını belirterek herkesin soyulacağını iddia etti. Altın fiyatlarının yön arayışında olduğu bu dönemde uzman isim, yatırımcılara temkinli olmaları çağrısında bulundu. Memiş, yaptığı açıklamada yıl sonuna kadar manipülasyon ile soyacaklar. Yarın sert yükseliş, sonra sert düşüş. Herkesi soyana kadar devam edecekler İfadelerini kullanarak dikkatleri üzerine çekti. Bu sözler, özellikle son haftalarda dalgalı seyreden gram altın fiyatları sonrası yatırımcıların temkinli olmasına neden oldu. Altın fiyatlarında kısa vadede sert hareketlerin yaşanabileceğini belirten Memiş, piyasadaki dalgalanmaların tesadüf olmadığını, küresel oyuncuların yönlendirmeleriyle fiyatların yukarı çekilip ani satışlarla aşağı basıldığını ima etti. Paylaşımındaki herkesi soyana kadar devam edecekler cümlesi, özellikle kısa vadeli işlemler yapan yatırımcılar arasında geniş yankı buldu. İslam Memiş, mesajının sonunda ise yatırımcılara moral verici bir ifade kullandı. Siz bu zamana kadar ne yapacağınızı öğrendiniz. Bu cümle, altın yatırımında uzun vadeli ve sabırlı bir stratejiye vurgu olarak yorumlandı. Katıldığı canlı yayında konuşan Memiş, altın fiyatlarındaki dalgalanmanın teknik analizlerle açıklanamayacağını belirtti. Şu anda piyasalarda teknik analizlerin ötesinde bir manipülasyon fiyatlaması yaşanıyor. Yatırımcılar dikkatli olmalı. Gram altın, geçtiğimiz haftalarda altı bin Türk Lirası seviyesini aşmış, ardından beş bin dört yüz T L'ye kadar gerilemişti. Ancak Memiş'e göre bu düşüş geçici ve manipülatif. Memiş'in öngörüsüne göre iki bin yirmi altı yılında gram altın beş haneli rakamlara ulaşacak. Küresel enflasyon, jeopolitik riskler ve merkez bankaların para politikaları bu yükselişi tetikleyecek. Altın, sadece yatırım değil, artık bir güvenlik kalkanı diyen Memiş, uzun vadeli yatırımcıları uyardı. Kısa vadeli düşüşlere aldanmayın. iki bin yirmi altıda gram altın on bin Türk Lirası olabilir. Altın, iki bin yirmi dört yılından bu yana sürdürdüğü yükseliş trendini iki bin yirmi beş Eylül başında hızlandırmıştı. Ancak yirmi Ekim haftasında dört bin üç yüz seksen bir dolarlık rekorun ardından son beş yılın en sert günlük, son on iki yılında en sert haftalık düşüşü görüldü. Yatırımcıların yoğun alımları durdu. Kar satışları altın fiyatlarını aşağı çekti. Yatırımcılar altında yükseliş bitti mi sorusuna yanıt ararken, uzmanlar ve dev yatırım bankaları tahminlerini güncelledi. Altın, iki bin yirmi beş yılı başından bu yana yüzde elli yediye yakın yükselmiş olsa da son dönemde volatilite arttı. Altının son iki ayda yaptığı yüzde yirmi beşlik yükseliş, F E D faiz indirim beklentileri, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bütçe tartışmaları, jeopolitik riskler ve artan borç yüküyle desteklenmişti. Analistler, uzun vadede altının yönünün hala yukarı olabileceğini ancak piyasa aşırı ısındı uyarısında bulunuyor. J P Morgan, altın için iki bin yirmi altı yılı son çeyreğinde beş bin elli beş dolar on seviyesini öngörüyor. Küresel Emtia Stratejisi Başkanı Natasa Kaneva, F E D faiz indirim döngüsüne girdiğinde altın yeniden güç kazanacak dedi. Banka stratejistleri, altına olan yatırımcı ilgisinin fiyatları önümüzdeki üç yılda yüzde yüz on artırabileceğini belirtiyor.
Morgan Stanley, altın için iki bin yirmi altı tahminini dört bin dört yüz dolar ons seviyesine çıkardı. Stratejist A M Gover, altın artık sadece enflasyona karşı koruma değil, küresel risklerin barometresi haline geldi dedi. Goldman Sachs, iki bin yirmi altı yılı sonu hedefini dört bin dokuz yüz dolar ons olarak koruyor. Banka, merkez bankaları ve kurumsal yatırımcı talebinin altın fiyatlarında yukarı yönlü risk oluşturduğunu bildirdi. Analist Tai Wong, altın ve gümüş, düşük enflasyon verileriyle yükseldi ancak satış baskısı sürüyor dedi. Philip Streible ise, altın dört bin doların altına inerse üç bin sekiz yüz elli dolara kadar geri çekilebilir uyarısında bulundu. Kredi piyasasına da değinen Memiş, yatırımcıların mevduat faizleri ve ucuz kredi imkanlarına odaklandığını söyledi. Kredi musluklarının kısa vadede tamamen açılması zor. Ancak Hazine ve Maliye Bakanlığı bazı özel kredi tanımlamaları yapabilir. Özellikle ilk kez ev alacak gençler veya emeklilere özel finansman modelleri gündeme gelebilir, dedi. Altın fiyatlarındaki dalgalanmaları değerlendiren Memiş, son iki ayda piyasaların manipülasyon fiyatlaması altında olduğunu belirtti. Bu süreçte Amerika Birleşik Devletleri yaklaşık bir trilyon dolar gelir elde etti. Kapalı çarşıda fiziki altın bulmak zorlaştı. Bu da işçilik maliyetlerini artırdı. Piyasada yapay fiyatlamalar var. Altın yatırımcılarına net bir tavsiyede bulunan Memiş, beş bin beş yüz Türk Lirası seviyesinin kademeli alım için uygun olabileceğini söyledi. Ons altın dört bin dolar civarında, gram altın beş beş yüz altı sıfır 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 Türk Lirası bandında. Şu an kısa vadeli alım zamanı değil. Elinde altın olan yatırımcı satmamalı, nakit ihtiyacı yoksa beklemeli. Gümüşte de benzer bir strateji öneren Memiş, kırk yedi dolar seviyesinden yüzde elli alım yapılabilir. Kalan yüzde ellilik kısım ise kırk üç kırk beş dolar aralığı için bekletilebilir. Kısa vadede düşüş ihtimali sürüyor açıklamasını yaptı. Memiş, kripto para piyasasında da belirsizliğin sürdüğünü belirterek, Bitcoin'in önceki alım seviyesinin otuz yedi bin beş yüz dolar civarında olduğunu hatırlattı. Altcoin'lerde pozitif beklentim devam ediyor. Ancak yatırımcıların sabırlı olması gerekiyor, dedi. Platin ve paladyum piyasalarına da değinen uzman, bu ürünler şu anda pahalı. Kısa vadede yüzde iki üç oranında düşüş bekleniyor. Yatırımcılara örnek portföy dağılımı da sunan Memiş, bir milyon T L'lik yatırım için şu öneride bulundu. beş yüz bin Türk Lirası Bitcoin, iki yüz elli bin Türk Lirası Euro ve iki yüz elli bin Türk Lirası dolar şeklinde bir dağılım mantıklı. Bitcoin yıl sonuna kadar dokunulmadan bekletilmeli. Euro ve dolar, altın ve gümüş alımları için referans noktası olarak değerlendirilebilir. İslam Memiş'in açıklamaları, yatırımcılar için önemli sinyaller olarak yorumlandı. Uzmanlar, T C M B'nin faiz kararı sonrasında altın ve döviz piyasalarında kısa süreli hareketlilik yaşanabileceğini belirtiyor. Altın fiyatları peş peşe rekor denemelerinin ardından geçtiğimiz hafta sert bir düşüş yaşadı. Gram altın Türk lirası bazında önce altı bin lira seviyelerini gördü.
sonrasında ise beş bin dört yüz lira seviyelerine kadar düştü. Katıldığı bir televizyon programında konuşan finans analisti İslam Memiş, altın fiyatları hakkında kritik açıklamalarda bulunarak yatırımcıları uyardı. Memiş, yıl sonuna kadar piyasalarda manipülasyonun etkili olacağını belirtti ve iki bin yirmi altı yılı için çarpıcı altın fiyatı tahmininde bulundu. Memiş, piyasadaki dalgalanmaların teknik olarak yorumlanamayacağını vurgulayarak, özellikle bir geri çekilme var ama piyasaların yıl sonuna kadar bir manipülasyon fiyatlamasında olduğunu özellikle belirtmek isterim. Bu nedenle yatırımcılar yıl sonuna kadar bütün varlıklarında sadece altın değil, borsa, kripto para piyasası ya da döviz tarafındaki yatırımlarda da dikkatli olmalı. Sert düşüşler ve sert yükselişler yıl sonuna kadar devam edecektir ifadelerini kullandı. Altın fiyatlarına ilişkin değerlendirmelerde bulunan Memiş, şu anda dört bin altmış sekiz dolar seviyesinde olan bir ons altın var karşımızda. Yaklaşık iki yüz dolarlık bir haftalık geri çekilme söz konusu. Normalleşme için ons altının üç bin sekiz yüz dolar seviyesine kadar geri çekilmesi gerekiyor dedi. Gram altın fiyatı için de açıklamalarda bulunan Memiş, gram altın Türk lirası fiyatında da geçen haftaya kıyasla beş yüz liradan fazla bir geri çekilme yaşandı. Şu anda fiziki altın kapalı çarşı piyasasında gram altın beş bin sekiz yüz otuz beş Türk lirası seviyesinde. Burada kısa vadede beş bin beş yüz altı bin Türk lirası aralığında bir oyalanma trendi bekliyorum diyerek yatırımcıları uyardı. Panik alımlarına dikkat çeken Memiş, geçen hafta kapalı çarşıda fiziki külçe altınlarda tarihte ilk kez on bir bin beş yüz dolar işçilik bedeli görüldü. Sosyal medya üzerinden altın kalmadı, gümüş bitti gibi haberlerle insanlar bilinçli şekilde paniğe sürükleniyor. Bu şekilde yatırımcılara çok yüksek fiyatlardan altın ve gümüş satıldı ve bu operasyonlar maalesef başarılı oldu sözleriyle piyasa analizinde bulundu. Kısa vadede altın fiyatlarında normalleşme beklentisini yineleyen Memiş, şu anda ons altın dört bin altmış sekiz dört bin yetmiş dolar seviyelerinde olsa da hala yüksek. üç bin dokuz yüz yetmiş ve üç bin dokuz yüz elli dolar seviyeleri aşağı yönlü kırıldığında üç bin sekiz yüz dolar seviyesini konuşmaya başlayacağız ve işte o zaman altın tarafında bir normalleşmeden söz edebileceğiz ifadelerini kullandı. Türkiye'deki yatırım davranışlarını da değerlendiren Memiş, Türkiye'de klasik bir tablo var. Zirve seviyelerde panik alımları artıyor. İnsanlara altın daha da yükselecek, düşmeyecek algısı yerleştiriliyor. üç bin liradan almayan, dört binden almayan, beş binden almayan yatırımcı altı bin iki yüz altı bin üç yüz liradan gram altın aldı. Bu tabloyu Türkiye'de neredeyse her iki yılda bir görüyoruz dedi. Altında uzun vadeli beklentisinin yükseliş yönünde olduğunu belirten Memiş, iki bin yirmi altı yılı için çarpıcı bir öngörüde bulunarak, iki bin yirmi altı yılı Türkiye'de ilk kez farklı bir dönemi başlatabilir. O yıl gram altın tarafında artık dört haneli değil, beş haneli rakamları konuşuyor olacağız. Ons altın tarafında ise zirve seviye olarak dört bin sekiz yüz seksen sekiz dolar seviyesini öngörüyorum dedi.